Anneciğim, her şeyi bu kadar hızlı halledeceğinizi hiç düşünmemiştim. Ne söylediniz de ikna ettiniz Elif'i?
Benim Elif'le ne konuştuğum mühim değil. Kahramanın seninle ne konuşacağı mühim.
Ne oldu? Ne konuşacakmış benimle kahraman?
Bugün yarın gelir söyler. Kahraman senden boşanmak istiyor kızım. Bunca zaman benim sözümü dinleseydin işler bu raddeye gelmezdi.
Her şeyin suçlusu benim yani.
Sen büyük sözü dinlemedin ki. Hiç dinlemedin. Sana ağır ol, usuldur dedikçe inadına tırnaklarını çıkardın. O kıskançlığını, öfkeni susup yutacağına beni karşına aldın.
Bence tam aksine. Defne sizi dinlediği için bu hale gelmiş işler.
Hı, Neval Hanım, kadının vazifesi ailenin dirliğini, birliğini sağlamaktır Neval Hanım. Ama tabii anam başında olmadığı için bunları kimse öğretmemiş sana.
Bugüne kadar hep böyle davrandım zaten. Kahramanı el üstünde tuttum. Elimden kaçırmamak için çok uğraştım. Gururumu ayaklar altına aldım. Ama bundan sonra her şey çok farklı olacak. Benim kolay lokma olmadığımı anlayacaklar.
Aa, hala aynı hamam aynı tas. Ya kızım sen beni dinlemiyorsun ki. Erkek milletinden özür beklenmez. Erkek milleti özür dileyecek kıvama getirilir. Ben oğlumu çok iyi tanırım. Eğer benim sözümü dinlersen yuvanı kaybetmezsin. Yoksa kedi yavrusu gibi ortalıkta bulursun kendini. Benden söylemesi.
Öyle ya da böyle. Ben kocamı geri istiyorum. Çocuk falan da umurumda değil Kıymet Hanım. Eğer ben kahramanı kaybedersem siz de hem Yakup'u hem de aile huzurunuzu kaybedersiniz. Unutmayın.
Kızım, kahraman senin koynunda uyuduysa benim koynumda büyüdü. Gözünün ferinden sözünün yerini bilirim ben. Sen benim dediklerimi yap, gerisini düşünme.
Ben sana ipleri hep elinde tut demiştim. Bir kere gözünü ayırdın, bak neler oldu. Oturmuş, senin evliliğini nasıl kurtaracağımızı konuşuyoruz Kıymet Hanım sayesinde.
Merak etme anneciğim, ben her şeyin farkındayım. Kıymet Hanım bırak arkamdan değil, gözümün önünde iş çevirsin. Önce kahraman ayaklarıma kapansın, sıra Kıymet Hanım'a da gelecek.
Efendim Kahraman.
Defne, seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Konuşalım tabii. Seni dinliyorum.
Böyle telefonda konuşulacak şeyler değil. Benim şirkette biraz işlerim var. Sana bir yerde oturur konuşuruz.
Olur. Nereye gideceğiz?
Yeri sen seç. Öğleden sonra haberleşiriz.
Tamam. Görüşürüz. Anne anlamıyorum. Niye giyinip süslenip gidecekmişim? Oraya gittiğimde Kahraman benden ayrılmak istediğini söyleyecek.
Aa, Defne ne bu üstündeki kızım? Hani sanki alışverişe gider gibi ama çok gündelik bu. Hani daha böyle frapan yani gösterişli şey giyseydin ya kızım.
Siz bizimle oyun mu oynuyorsunuz?
Hayırdır Neval Hanım? Gene hey heylerin üstünde galiba. Niye oyun oynayacakmışım?
Benim kızım sizin yüzünüzden bu durumda. Bir de dalga geçer gibi hediye paketi yapıp kahramanın önüne atıyorsunuz. Benim kızım sizin oğlunuzun oyuncağı değil.
Anne yeter. Zaten gerginim.
Kızın akıllı olsaydı kocasını elinde tutmak için bana ihtiyaç duymazdı Neval Hanım. Biz de karşısına geçip ne takıp ne takıştırmayacağını söylemezdik. Size yardım eden de kabahat.
Ne işler peşindesiniz bilmiyorum ama açık söyleyeyim. Kızımı size yem etmem.
<laughs> Sen on beş sene kızının kapısını çalma. Sonra gel kızına akıl hocalığı yap. Pes, vallahi pes. <laughs>
Bizim özelimiz sizi ilgilendirmez.
Bak Neval Hanım, ben kızının iyiliği için, oğlumun yuvasının dağılmaması için uğraşıyorum. Niyetim ne kimseyi üzmek ne de ezmek.
O Elif denen kız kahraman etrafında oldukça siz daha çok uğraşırsınız.
Aa, orasını hiç düşünmeyin siz. Bundan sonra onunla müstakbel kocası ilgilenecek.
Müstakbel kocası mı? Kimmiş o?
Kerem.
Pes doğrusu. Sizden gerçekten korkulur. Oğlunuz için torununuzu feda etmekten zerre kadar çekinmiyorsunuz.
Taht da benim, evlat da benim. Ben herkes için en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Hayırdır anneciğim? Niye topladınız bizi buraya?
Sabret oğlum, anlatacağım.
Ha, hayır, şirketten bekliyorlar da o bakımdan.
Oğlum, bu mesele işten güçten daha mühim.
Ay çatlayacağım meraktan. Konu neydi Neval Hanım, siz biliyor musunuz?
Konu Kahraman'la Defne.
Ne olmuş kahramanla Defne'ye?
Zor günler geçiriyorlar Ziya Bey. Açıkçası bütün bu yaşananlar, o gazete havadisleri, kahramanın vurulması, her şey çok üst üste geldi. Araları biraz limoni.
Biraz mı? Ayol kedi köpek gibiler.
Artık gizleyecek saklayacak bir tarafı kalmadı. Kahraman boşanmak istiyor.
Ne? Nereden çıktı bu şimdi?
Orasını oğlunuza sorarsınız artık.
Çocuklar çok yıprandı Ziya Bey. Düzenleri alt üst oldu. Hele bu bebek meselesi. Hepten sarstı onları.
Ne olduysa oldu canım. Öyle bir kalemde yuva yıkılır mı? Ben kahramanla konuşurum. Olmaz öyle şey.
Hemen sinirlenme Ziya Bey. Biraz sabırlı olalım. Zaman, zaman. Her şeyin ilacı zaman.
Zaman? Zamana bırakarak ne olacak anne? Biz kahramanla konuşalım baba. Büyükleri olarak akıl verelim. Evine yuvasına sahip çıksın.
Abi sen de yangına körükle gitme Allah aşkına.
Giderim Meryem. Bir yuvanın dağılmasına izin vermem ben.
Aa, sinirlenme Yakup. Herkesin evliliği bizimki gibi kusursuz olamaz ki.
Şüphesiz Şükran, kardeşinin yuvasının yıkılmasına müsaade etmem ben.
Otur yerine Yakup. Bir de seninle uğraşmayalım Allah aşkına. Biz sizleri buraya onlara destek olalım, yardımcı olalım diye çağırdık. Onların şu anda en çok bizim desteğimize, bizim anlayışımıza ihtiyaçları var.